Dostum bu arkadaşım mı?
Ben de evet arkadaşım.
Siyah sivitli.
Belinden vesaire herhangi bir şey çıkmasın bir anda yani.
Hı hı.
Arkadaş mısınız?
Evet arkadaşız.
Evet.
500.
Döverek karşılayacaklarmış Edwin.
Vermiyorum dostum.
İstersen sen izle kenarda. Ama arkadaşlar
Ay şöyle uzağa geçsene. Seninle bir problemimiz yok. Seninle niye dövüşelim ki?
Dostum arkadaşımın sorunu benim de sorunumdur yani.
Aynen.
Tamam 500 dolar ver o zaman biz.
kardeşim benim be.
Yok dostum vermiyorum. Alabiliyorsan al yani.
Ne yapalım o zaman?
O zaman ikimizi birden pataklamak zorunda kalacaksınız gibi.
Tom arabadaki şeyi alıp gelsin.
Arabaya kilitleyip geliyorum ben, bekle. Merak etmeyin, herhangi bir şey getirmiyorum.
Tamam getir gel sen getir.
Hı hı.
Tamam.
Nerede getirdim?
Getirdim getirdim. <laughs>
Yok ya şey buraya geçsek olur.
Tamam gelin geçelim ya. Nereye geçiyoruz?
Nereye?
Siz kararı.
Bir saniye gözümün önünde.
Bilmem nereye geçsin.
Şurada araçları alsak mı ya? Çünkü burada harbiden ortam yani. Herkes gelip gelip duruyor. Toplum içerisi.
Tamam bizim aracı çağır da dostum ben de geliyorum.
Dostum bu da mı arkadaşınız?
Hangisi? Yo bunu
Evet arkadaş.
Amına kodum al sana arkadaşına.
Tyler.
Evet.
Hey Tyler. Kevin ben. Ahbap bir konuşalım mı?
Dur bir dostum, şu piçleri benim pataklamam lazım ha.
Oo.